Oğlum ben hayatımda bu kadar parayı bir arada görmedim lan.
Evet abi. Kendimi Robin Hood gibi hissediyorum.
Hani Robin Hood zenginden çalıp fakire veriyordu. Sen kime vereceksin?
Biz de fakiriz abi. Zenginden alıp kendimize veriyoruz.
Yiğit. Al. En çok parayı sen al. En çok sen çalıştın sonuçta.
Yok ya, ben aldım alacağımı. Wow.
Onu kime vereceksin? Müdür.
Sana ne? Hadi gel. Şuraya bak. Gençler yiyorsunuz mu kokoreç ya?
Yapsın bir üç çeyrek.
Afiyet olsun, güle güle abi.
Çeyrek. Ender.
Yerim.
Abi üç çeyrek yapsana bize.
Hemen abi, hoş geldiniz.
Oo.
Günaydın. Allah Allah.
Öyle abi Sibel. Bizim mahallenin selamını bile beğenip almaz.
Dedik oğlum sana dün. Anca zengin olacaksın, mallı mülklü olacaksın ki tenezzül edip yüzüne baksın. Ye kürküm ye işte.
Acılı olsun mu abiler?
Olsun abi olsun.
Tamam.
Gelinlik rüya gibi.
Değil onu satın almak, kiralayamayız bile.
Allah Allah. Kendi adına konuş.
Ha pardon, çünkü trilyonerler kapında kuyruk oluyor.
İstesem olur ama gözüm yok. Dürüst, alnının teriyle para kazanan bir hayat arkadaşını para babası bir kocaya tercih ederim.
Hayat arkadaşı? Ha fakir olunca hayat arkadaşı, zengin olunca koca mı deniyor? Kız arkadaşı deli zaten.
Kızlar siz devam edin, sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Ne arıyorsun sen burada?
Sen insanları hep böyle hırpalayarak mı seversin? Gerçek pırlanta.
Nereden çıktı bu?
Seversin diye düşündüm.
Çaldın mı yoksa?
Hayır.
Böyle bir şeyin imitasyonu bile kaç para edersen biliyor musun? Tabii ki bilmiyorsun. Zaten bunun fiyatını da bilmiyorsundur. Ne yaptın? Daha açılmadan babanın dükkanını mı soydun?
Hayır. Ben aldım. Senin için.
Senin mesleğin neydi?
Sibel, seni gördüğüm an tutuldum ben. Ne istersen o olurum.
Ha, daha bir şey değilsin yani. Aferin. Benimle ilgili boşuna hayal kurma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.